Takımdaşlık, ilahi komedya ve MMO. Hepsi tek bir oyunda. Hepinize merhabalar, ben Tolga ve kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 33 Immortals'a bir ilk bakış atacağız. Bir ilk buluşma yapacağız kendisiyle. 33 Immortals'tan şöyle kısaca bir bahsedeyim, sonra da derinlemesine bakalım oyuna. Thunder Lotus Games'in oyunu. Thunder Lotus Games'i nerelerden hatırlıyor olabilirsiniz? Spiritfarer'dan hatırlıyor olabilirsiniz. Kendisi yine Charon'un gemiyi bize bırakmasıyla beraber ölü ruhları karşı tarafa huzurla geçirmeye çalıştığımız bir oyundu. Jotun böyle İskandinav temasına uygun, İskandinav mitolojisine uygun bir oyundu. Sundered'ı oynamadığım için bilmiyorum, onunla ilgili yorumum yok. 33 Immortals da 18 Mart'ta çıktı. Temasını cennet, cehennem ve araf üzerine kuruyor. Zaten derinlemesine girdiğimiz zaman da bu ilahi komedya burada ne alakanın cevabını da çok rahat göreceksiniz. Emin olabilirsiniz ki birazcık da kopya vermiş oldum. Oyun şu anda Game Pass'te ve Epic Games'te var. Erken erişimde olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani oyunda saydığım eksiler ilerleyen günlerde yenilenerek güncellenebilir, daha iyi hale getirilebilir. Dediğim gibi bir ilk bakış atıyorum oyuna. Roguelike türünde bir oyun. Çok kısaca anlatmam gerekirse de 33 kişi MMORPG'lerden alışkın olabileceğiniz şekilde dungeonlara giriyorsunuz, raidlere giriyorsunuz daha doğrusu ve dungeonları tamamen sıfırlayıp oradaki tüm eşyaları lootlayıp bossları kesip geri dönüyorsunuz. Ve bir sonraki dungeon'a güçlenerek devam ediyorsunuz. Oyunun hikayesi de lanetli bir ruh olarak Tanrı'ya baş kaldırıyorsunuz ve cehennemden cennete doğru giden bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Oyunun ana odağı, ana hedefi hikaye değil. Hikaye oyunun bir konsepti sadece. Ve bu konsept üzerine oluşturulmuş çok başarılı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ben gerçekten çok beğendim. O yüzden oyunda herhangi bir spoiler uyarısı yok. Rahat rahat izleyip bakabilirsiniz oyuna. Çünkü dediğim gibi böyle hikaye çok önemli bir şey değil. Zaten hikayeyle ilgili çok temel şeyler görüyorsunuz ve oyuna dalıyorsunuz sadece. Oyunda tüm ruhların toplandığı bir base var. Bu base'de NPC'lerle görüşebiliyor ve onların özelliklerini kullanabiliyoruz. Silahları değiştirebiliyoruz, silahları güçlendirebiliyoruz veya onları deneyebiliyoruz. Perklerimize, reliklerimize bakabiliyoruz. Yani burası güçlendiğimiz ve dinlendiğimiz bir alan. Burada toplanıp hep beraber ana kapıya doğru gidiyoruz. Aynı zamanda oyunda bir de günlük görev mantığı var. Beatrice'in bize verdiği görevler dışındaki günlük görevler. Görev tahtasını doldurduğunuzda da size büyük bir sandık veriyor. Bu sandık daha fazla ödül veriyor size. Oyunun teması ve oyun içi bize yardım eden NPC'ler Dante'nin İlahi Komedya eserinden esinlenmiş. Beatrice, Dante'nin İlahi Komedya'da yer verdiği gerçek insanlardan bir tanesi. Paradiso yani cennet bölümündeki rehber. Oyunda da bize görevleri veriyor. Seviye alarak perklere erişmemize, silahımızı güçlendirmemize veya yeni özellikler kazanmamızı sağlıyor. Charon ölü ruhları Acheron Irmağı'na götürür ve bunun için para alır. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Firmanın diğer oyunu Spiritfarer'da da Charon işi bize bırakıyordu. Ölü ruhları biz huzurla yerlerine götürmeye çalışıyorduk. Charon ilahi komedyada da olan bir karakter. Zaten görevini anlattım size. Oyunda da kozmetiklerimizle Charon ilgileniyor. Yani üstümüzü, başımızı, ne bileyim yanımızdaki dostumuzu, arkamızdaki hariyi falan Charon'dan alıyoruz. Ayrıca ilahi komedya için de Fransız ressam Gustave Dore'un çok güzel bir tablosu var. Ekranı da getirdim. Mutlaka bunu da bir ara inceleyin. Virgil, Dante'nin Inferno yani cehennemdeki rehberiydi. Burada da bizim rehberimiz yani ansiklopedimiz aslında. Kendisinin yanına gidiyoruz.
Silahları öğretiyor, düşmanları öğretiyor, haritayı öğretiyor, çevreyi öğretiyor. Yani bize oyunla ilgili genel bilgileri veriyor. Bu arada bazı bilgileri biz yaptıkça kaydediyor. Örnek veriyorum, düşmanları biz kestikçe defterine kaydediyor. Yine ilahi komedyadan esinlenerek William Adolphe Bouguereau'nun yapmış olduğu da bir Dante ve Virgil Cehennem'de tablosu var. Ona da mutlaka bakın, yine ekrana koymuşumdur muhtemelen. Ve son olarak da Dante. Dante zaten modern Avrupa ve İtalya için simge isimlerden bir tanesi. Galiba 2 Euro'nun arkasında da fotoğrafı var. Tüm tema onun üzerinden ve ilahi komedya üzerinden işliyor. Oyunda da bizi güçlendiren perklerle ilgileniyor. Bu perkler bize can veriyor, atak damage'imizi arttırıyor, şans katıyor, çevredeki tozlardan ya da kemiklerden daha çok almamızı sağlıyor. Yani oyunda bizi güçlendiren hamleleri yapıyor. Perkleri alıyoruz ve perkleri geliştirerek kendimizi daha güçlü bir şekilde sahaya atabiliyoruz. Oyunda 4 tane silah var. Yani sanki daha fazla silah gelecekmiş gibi de bir alan var. Belki ilerleyen günlerde gelir. Yay hızlı ve uzaktan ateş edebilmeniz için kısaca. Fakat yayın şöyle bir özelliği var. Okları belli bir kullanımdan sonra geri çekmeniz gerekiyor. Eğer çekmezseniz ok fırlatamıyorsunuz. Yani oklarınızı toplamanız gerekiyor. Okların bir tane charge atağı var. Bir de okları geri çekme var. Ayrıca arkadaşlarınızla kullanabileceğiniz de bir ultisi var. Bu ulti de bir ok yağmuru tutuyor rakibe doğru. Diğer silah kılıç, biraz daha önde savaşmayı sevenlere, biraz daha tank oynamayı sevenlere hitap ediyor. Kılıçla bir normal savurabiliyorsunuz. Bir tane heavy atağınız var, bir de gardınız var. Guard da rakibin atağını emip ona geri vuruyor. Yine bununla beraber kullanabileceğiniz de bir ulti var. Bu ulti de herkese bir kalkan veriyor. Fakat bu ultileri girebilmek için arkadaşlarınızın ultinin üzerine gelip join demesi lazım. Üçüncü silah dagger, hançer ama hançere benzemiyor. Bu daha hızlı ve ani ataklar çıkartabilmek için. Yani bir karaktere gittiniz, hemen onun arkasındakine uçabiliyorsunuz kısaca. Bunun ultisi de hızlandırıyor sizi ve ultiye giren diğer arkadaşlarınızı. Son silah da büyülü bir asa. Büyülü asa da belli bir alanı bombeli bir atış sağlıyor veya belli bir alanı stunlıyor. Ultisi de daha geniş bir alanı stunlıyor. Stunlaması çok iyi bir özellik ama bombeli atışlar bana biraz kullanışsız geldi. Ben çok beğenmedim o yüzden. Benim favorim kılıç ve dagger oldu fakat tüm silahları pek çok kez kullanmamız gerekecek. Çünkü Beatrice'in verdiği görevlerde silahları kullanmamız ve onlar üzerine ustalaşmamız gerekiyor. Ayrıca silahların da level'larını arttırabiliyorsunuz dediğim gibi. Görevleri aldık, silahımızı seçtik, reliklerimizi güçlendirdik, perklerimizi güçlendirdik ve artık gitmemiz gerekiyor. Girdiğimiz zaman da oyuna bize 3 tane kapı karşılıyor. Dante'nin ilahi komedyasındaki bölümler gibi Cehennem, Araf ve Cennet. İlk bölümde 33 kişiyle savaşıyoruz. İkinci bölümde 22 kişi ve son bölümde de 11 kişiyle. Yani sayı gittikçe azalıyor. Açıkçası ben ikinci ve üçüncü kapılara henüz girmedim. Çünkü birazcık zayıfım. Biraz daha güçlendikten sonra diğer kapıları deneyeceğim. İlk olarak ilk kapıda olabildiğince fazla karşılaşma kazanarak hazırlanmaya çalışıyorum. Kapıdan geçtikten sonra 33 kişi görevleri yaparak ana boss'a ulaşmaya çalışıyor. Fakat bu harita görevleri sandığınız kadar kolay değil. Bir round ortalama 20 dakika sürüyor. Harita görevleri de haritayı temizleme, yani çeşitli yerlerde düşmanlar çıkıyor, onları temizliyorsunuz. Sandıklar var, vazolar var, sunaklar var. Buraları kazanıp buradaki boostları almaya çalışıyorsunuz. Ayrıca haritada temizlemeniz gereken 12 tane shrine var, yani tapınak var. Bu tapınaklar belli başlı görevleri yaptıktan sonra açılıyor. Bunları açtıktan sonra altışarlı gruplar halinde içerisine girip tapınakları temizliyorsunuz. 12 tanesi temizlendikten sonra haritanın meydanlarında büyük bir savaş başlıyor. Bu savaşı da geçip ana boss'a gidebiliyorsunuz.
Bu arada 33 kişinin 33'ü de tüm tapınaklara girmek zorunda değil veya bir tane tapınağa girmek zorunda değil. Eğer hızlı olursanız birden fazla tapınağa girip temizleme şansınız olabilir. Ne kadar çok tapınak temizlerseniz haritada da o kadar güçlenirsiniz. Güçlenmeniz de sizin belli başlı bonuslar almanızı sağlıyor. Oyunda cross platform var. Bu da demek oluyor ki bir arkadaşınız Xbox'ta, biri PlayStation'da, biri bilgisayarda beraber oynayabiliyorlar. Oyunun artılarına eksilerine gelirsek önce eksilerini söyleyeyim. Karakterler bana çok yavaş geldi. Yani silah kullanımları çok yavaş. Bu da karakterlerin mobil olmamasını sağlıyor. Yani kendimi bir MMO oyunundaymış gibi hissedemiyorum. Böyle hissedemediğim için de belli başlı yerlerde zorlandığım oluyor. Ana bosslar, yani mekanın son bossları hep aynıydı. Bu sonra değişiyor mu veya bir sonraki Inferno seansında başka bir boss mu geliyor bilmiyorum ama ben bu boss'u 3-4 kere kestim, onu söyleyebilirim. Birden fazla kişiyle oynandığı için insanların sürekli birbirlerine yardım etmeleri ve birbirlerine destek olmaları gerekiyor. Örnek veriyorum, ben son seansımda bir shrine'ın önünde 5 kişi beklemek zorunda kaldım ama 6. kişi gelmediği için biz o shrine'ı kesemedik. Yani bazı oyuncular kendi çıkarlarını düşünüp takımı düşünmedikleri için biz beklemek zorunda ve güçlenememek zorunda kaldık. Kılıç, dagger ve yaya oranla büyülü asanın kullanımı biraz zor olmuş. Benim şu ana kadar gördüğüm seanslarda da büyülü asa en az kullanılan silahtı. Dediğim gibi özellikle o normal atışı çok cezbedici değil. Şimdi artılarına geçeyim. Oyundaki düşman çeşitliliğini çok beğendim. Yani sürekli farklı farklı moblar karşınıza çıkabiliyor ve onları kesebiliyorsunuz. Sandığınız kadar kolay değiller. Birazcık uğraşmanız gerekiyor ve gerçekten tek başınıza bunları kesmeniz çok zor. Eğer sizinle beraber yanınızda biri varsa bunları çok daha rahat kesiyorsunuz, hatta öyle söyleyeyim. Ana boss değil ama tapınak bossları gerçekten farklı farklı ve zorlar. Bir arada takım olarak oynamanız çok önemli. Yani 33 tane arkadaşınızı bulup girebilir misiniz bilmiyorum ama bir iki tane yanınıza arkadaş bulsanız çok iyi olur bu oyunda, onu söyleyebilirim. Oyunun teması ve atmosferi gerçekten şahane. Zaten Thunder Lotus'un bir mitoloji Dante takıntısı var. Bunu Spiritfarer'da da görmüştük. Diğer oyunlarını oynamadığım için bilmiyorum. Ben bu takıntıdan çok memnunum bir oyuncu olarak. Oyun hala gelişiyor, hala yenileniyor ve ben her girdiğimde yeni yeni şeyler öğrenebiliyorum oyunun roundları ile ilgili. Yani bu sürekli oynayabileceğiniz bir online oyun gibi düşünebileceğiniz bir oyun. Bu yüzden de ben tavsiye edebilirim 33 Immortals'ı. Benim 33 Immortals'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Genel olarak oyunu beğendiğimi söyleyebilirim. Yani oyunu oynamaya devam edeceğim. Hatta böyle bilgisayarımda hiç silmediğim oyunlardan bir tanesi olabilecekmiş gibi geliyor bana. Bir sonraki videoda neler görmek istersin, kanalda neler görmek istersin yorumlara bırakmayı unutma. Bir de Persepolis videosundan beri kanala böyle küçük easter egg'ler ekliyorum. İlerleyen günlerde bu easter egg'lerle ilgili minik bir oyun oynatma planım da var canlı yayında. O yüzden bulduğun easter egg'leri, bulduğun sürprizleri, bulduğun videoyla alakasız diyebileceğim ama alakalı olan şeyleri yorumlara da bırakırsan beraber güzel bir oyunun başlangıcında yapabiliriz, haberin olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı, videoya hype puanınızı kullanmayı, kanala abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.